Merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Arkadaşlar bugün sizlere altın ve suyu bulmak isteyen arkadaşlar için hitap ediyorum. Suyu iki yüz elli metreye kadar, defineyi de on metreye kadar bulma özelliğine sahip. Seus'un Seus T T beş bin beş yüz Pro Plus modeli. Altın, gümüş, boşluk, su. Sondaj için söylüyorum. Sondaj su bulmak isteyen arkadaşlar. beş yüz metre mesafe tarama yapar. elli metreden başlıyor. iki yüz elli metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Ve bu ürün şu an kampanyalı. Peşin fiyatına, kredi kartına on yedi bin beş yüzü dörde bölerim. Nakit alma imkanınız varsa da on beş bin lira. P T T ile gönderirim. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Kullanma kılavuzu normal her şeyi kutunun içine bakıyorsunuz. on beş bin lira ödeme yapıyorsunuz. Hedef Dedektör kırk altı senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. TANER TAŞKIN ben. Ee, şimdi arazi kısa test çalışmasında on off düğmesinden açtık. Şuradan altın konumuna geliyoruz. Buradan da cihazımızı açtık. Altınımız orada, gümüşümüz orada. Şimdi normal şu şekilde stabil bir şekilde tutuyoruz. Cihaz taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Yönünü verdiği gibi de üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Bakın arkadaşlar, şimdi gümüş konumunu alalım. Altın konumunu kapattık. Gümüş konumunu aldık. Yine aynı şekilde cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yaptı. Gümüş yönünü verdi. Altını hiç görmüyor. Üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Arkadaşlar yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Malum biliyorsunuz yaz aylarında çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli on yedi bin beş yüz bölü dört taksitli alabilirsiniz. Veyahut da P T T ile gönderim, kutuyu içine bakarsınız nakit on beş bin lira. Altın ve su bulmak isteyenler arkadaşlar bizi arayın. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. TANER TAŞKIN ben. Altında on metreye kadar, su sondaj boşluk çalışmasında da iki yüz elli metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Sondaj yapabilirsiniz. Ve yüzde yüz yani altını ve defineyi, boşluğu, suyu yüzde yüz bulan bir cihazdır. Sondajların kullanmış olduğu profesyonel bir cihazdır. Şimdilik iyi günler diliyorum.